Trajikomik diyorlar ya. Acıklı güldürü haline gelmiştir. Neyi konuşuyoruz? Yani basın yüzde basın yüzde doksanı bir kişinin kontrolünde ve onu övmekle görevlendirilmişse, onun partisini övmekle görevlendirilmişse ve ikide bir muhalif liderleri haber bültenlerinde karalamakla,
Basını,
Karalamak var.
ya böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir habercilik olur mu? Ama haber ana haber bültenlerinde muhalif liderler karalanıp duruyor. Ya. Ne?
yorumcular için ne diyeceksiniz? Az önce bir örnek verdiniz de.
Va
Bir de e, yorumcular var, profesyonel yorumcular televizyonlarda.
tabii, tabii, tabii.
Maaşlı onlar.
Evet.
Hem kimisi profesör, kimisi gazeteci, kimisi araştırma, stratejist filan böyle ünvanları var.
Görevleri o. Maaş alıyorlar, görevlerini yapıyorlar adamcağızlar.
Şimdi
Diyelim.
Vallahi her konuyu da biliyorlar.
Ama Şimdi o, her şeyi de biliyorlar.
Bilmedikleri konu yok.
Bunlar gazeteci falan değil.
Yani troll, troll.
Troll diyorlar ya, troll.